Arknights Endfield yeni betası için bir yayın yaptı ve yayının başlıca konularında beta girişi, hikaye anlatımının değişip geliştirilmesi, ana üs ve fabrika kurma, savaş mekaniklerinin güncellenmesi, element tepkime sistemi, yeni karakterler ve gacha sistemindeki değişiklikler gibi bayağı önemli şeyleri anlattılar. Hadi hızlıca şu konulara bakalım. Bu arada videoya başlamadan önce de kanala abone olup beğenip paylaşın. Beta girişi kazanmak isteyen varsa aranızda açıklamalar kısmına koyduğum yere giderek burada arkadaşlarınızla takım da kurup görevleri yaparak kendinize bir beta anahtarı kazanabiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla bir kişiye beta anahtarı çıktığında takımdaki bütün herkese beta anahtarı çıkıyor. Ve oyunun global ön kayıt zımbırtısı falan da tanıttılar. Eğer belli eşikler geçilirse beş yıldız karakter de kazanacaksınız. Bu da demek oluyor ki oyun büyük ihtimalle Nisan veya Mart ayında falan çıkacak. Hikaye anlatımını geri dönüşler yüzünden değiştirip daha fazla mimik, ara sahne gibi şeylerle renklendirmeye karar vermişler. Gereksiz yerleri de kesilmesi gibi durumlar mevcut. Şehirleri daha detaylı ve özel olmasını istediklerini söylediler. Bazıları grafiklerin gelişiminden korkmuş olabilir. Malum optimizasyon zorlaşıyor ama bence sevindirici bir haber var. Oyun hala Unity ve bu psikopat herifler Unity'nin temel kodlarını kendileri tekrardan kodlayıp daha fazla grafik geliştirmesi yapmışlar. Tekrardan tasarlamışlar kısacası motoru temelini. Bu da şu demek oluyor. Unity ama tek başına farklı bir Unity motoru yer alacak. Bu da şu demek oluyor. Unity motorundan fazla olarak bu adamlar ekstra yeni mekanikler, yeni mimikler, yeni grafiksel update'ler yapabilir gibi duruyor. Tabi optimizasyonunu nasıl yaparlar? Spagetti kodu gibi yazmışlarsa Wuthering Waves gibi bir faciayla da karşılaşabiliriz. Facia dediğime bakmayın. Oyun yine düzeliyor ama mobil oyunculardan bahsediyorum burada. Güzel pişirmesi gerekiyor dediğim gibi, çünkü yani motorun kendisini tekrardan yazıyorsunuz. Sonra Cyberpunk iki bin otuz bir gibi bir şeyle karşılaşma gibi bir ihtimalimiz de var. Ama ben Arknights'ın yapımcılarına güveniyorum. Bakalım ne olacak. Bunu en son <laughs> Hoyoverse için de demiştim ama <laughs> neyse. Ana üs ve fabrika olaylarında ise biraz sadeleşmeye gitmişler. Ama onun dışında temeli aynı duruyor. Yani dünyada kaynak bul, otomasyon yap, otomasyon yap ne? Otomasyon yap, materyalleri üret, fabrika yerine git ve bu fabrika dışında bir tane de ana üssümüz olacak. Burada da üretimler yapabileceksiniz. Karakterleri bir yere göndereceksiniz. İlişkileriniz artacak gibi olaylar mevcut. Savaş mekanikleri ise çoğu karakterin elementlerine göre rotasyonları iyileştirmişler. Yani kısacası A I'yi güçlendirmişler ve bazı karakterleri komple yeni mekaniklere sahip olarak reworklemişler. Element tepkimesi sistemi de şöyle. Oyunda ateş, elektrik, buz ve doğa gibi kendi aralarında ve kendi içlerinde tepkimeye giren ve fiziksel diye kendi içinde dört tane alt dala ayrılan tepkimeler mevcut. Düşmanların altındaki dayanıklılık kısmında artık Limsas'ta olduğu gibi eşikler eklenmiş. Yani o eşikler geçildiğinde o düşman stun yiyecek. Ve yaratıklar artık belli yerlerinden hasar alınamaz olurken belli yerlerinden de zayıf noktalar kazanacaksınız. Yani kısacası taktikselliği ön plana çıkartıyorlar artık. Beta'ya özel yeni karakterler geliyor. Bunlardan birisi de Summer Event'inden çıkma Eyja ve yanında pembe keçisi... Pembe keçi mi? Olamaz! Tuzakları vermeler.
Diğeri ise bana P G R'daki Lamia'yı anımsatan buz karakteri ve generalimin gençliğini <laughs> oyuna eklemişler. Yani bayağı heyecanlıyım kısacası. Son olarak da aynı bölgeye ait karakterleri tanıttılar. Bunlar büyük ihtimalle aralarında çok fazla sinerji olacak gibi duruyor. Çünkü yani yapımcılar bunlara özen gösterdik diyorlar. Bakalım ne yapacaklar. Gacha'sındaki değişiklikleri söyleyeyim. Artık altı yıldız karakteri hikayeyi oynayarak da kazanabiliyormuşsunuz. Bunun dışında altı yıldız karakter için seksen P T'niz var ve Rate Up banner'ınızda mesela seksen P T'ye geldiniz. Çıkan altı yıldız karakter eğer banner karakteri değilse kırk dilek daha atarsanız garanti bir şekilde o Rate Up karakterini alabiliyorsunuz. Yani maksimum yüz yirmi dilek harcamanız gerekiyor bir karakteri garanti bir şekilde alabilmek için. Gelen değişiklik ise şöyle. Rate Up banner'ı bittiğinde mesela diyelim Surtur var. Onun banner'ı bitti. Ondan sonra Eyja'nın banner'ı geldi diyelim. Eyja'nın banner'ında Surtur halen durmaya devam edecek. Rate Up'sız bir şekilde. Ondan sonra Eyja'nın banner'ı gitti. Başka bir karakter geldi diyelim. Yani P G R'daki Lamia'nın banner'ı geldi diyelim. Orada da Surtur durmaya devam edecek. Lakin mesela ondan sonra Heligur geldi diyelim. Heligur geldiğinde Surtur gidecek. Yani şunu diyorum. Bir karakterin banner'ı geldikten sonra iki banner boyunca hala kazanabiliyorsunuz. Ama ondan sonra rerun'ını beklemek zorundasınız. Ve şöyle bir durum var. Bu rate up'sız durumu falan standart banner'ında geçerli değil. Yani limited karakterler banner pool'unda bu karakterleri yapabiliyorsunuz. Yani Honkai Star Rail'a biraz benziyor ama meta dışı karakterler dışında hani direkt o karakter gitti, direkt ondan sonraki karakterde altı yıldız çıkardığında o karakter tekrardan gelebilme gibi bir ihtimali var. Güzel bir sistem. Yani oyunu belli bir aralıkta oynamanı rahatlatacak. Yani bu karakter gitti ne yapacağım falan demek zorunda değilsiniz gibi duruyor. Silah banner'ına gelirsek gachasını ve bazı görevleri yaparak Arsenal Ticket diye bir şey kazanıyorsunuz. Bu Arsenal Ticket'le de dediğim gibi karakterlerin silahlarını alacaksınız. Yani şöyle bir durum var. Siz gachasını oynadıkça arkada Arsenal tiketleriniz birikmeye devam ediyor. Yani bir yandan da silah için birikim yapabiliyorsunuz. Yani tek bir şekilde iki yeri dolduruyorsunuz. Bayağı cömertçe. Şimdi oyunun en son çıkan betasıyla şu anki betaya baktığımda çok fazla yenilik var. Grafiksel gerek sistemsel bayağı fazla temeli değiştirmişler. Eğer tembelleşmezlerse karşımızda Satisfactory, Dragon Dogma, Monster Hunter, Sekiro gibi oyunları anımsatan bir oyun geliyor. Yani ben aşırı heyecanlıyım çünkü yukarıda saydığım bütün oyunları çok seviyorum. Sekiro'yu fulllemişim, Monster Hunter'ı çok seviyorum. Satisfactory direkt benim işim. Yani Dragon's Dogma'da abi kim istemez ki arkadaşlarınıza? Çünkü şöyle bir durum daha var. Bu yanınızda açık dünyada koyduğunuz kişiler geziyor. Sandık varsa seninle konuşuyor vesaire. Burada sandık var deyip seninle etkileşime giriyor. Ben aşırı gaza geldim. Büyük ihtimalle şu an aşırı övüyorum. Umarım heyecanım size geçmiştir. Çünkü beni nadiren bu kadar neşeli görürsünüz. Ama videoların konsepti olarak daha fazla neşeli şeyler çekeceğim ki siz de mutlu olun, ben de mutlu olayım. Çünkü yani dünya sıkıcı bir yerleşik oluyor. <laughs> Videoların destekçisi ve beni zengin etmek isteyen Nisa'ya teşekkür ederim. Videoyu beğenir, yorum atar, paylaşırsanız da benim çok hoşuma gider. Adios.
くるくるくるくるくるくるくるりんくるくるくるくるりん。